Evet, balık aldı yine.
Abi alacak aslanım. İşin ustası var burada.
Aferin lan.
Balık biraz güçlü.
Hay maşallah Berkay.
Uf. Aa.
Berkay.
Bendim.
Duran emmine bir şey söyle.
Duran emmi, sen böyle balıkları tutabiliyor musun?
Bunlar çapaktı ya. Bunlar çapak. Şuna bak.
Bunlar da çapak.
Yavaş.
Şu diğer şey oltayı çeksen onun ipini dolanacak.
Sen çek. Evet Berkay. 8. balığını çekiyor. Yavaş. Sakin abi, yavaş. Evet. Ya Berkay. Ya şu çapakları tutuyorsun.
Hı.
Ya şuna bak ya Berkay. Şu çapaklarla bizi uğraştırıyor. Kepçeye sığıyor yani. Kepçeye sığmaması lazım. Yani bir bakayım. Yani teessüf ederim yani Berkay.
Bunlardan daha büyükleri de sıkıyor aslanım.
Yani şunlar ne Berkay? Sen yani 3'er kiloluk çekiyorsun sabahları. Öğleden sonra 1 kiloya düşüyorsun. 1,5 kiloluk çekiyorsun.
Yapacak bir şey yok. Nasip.